Merhabalar dostlar, ben Kubilay. Bugün yine sizlerle birlikte Minecraft'ta sunucumuzla oynuyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere geçen videoda sunucumuzun açıldığından bahsetmiştim. Şimdi de bu sunucuya nasıl katılacağınızdan bahsedeceğim. Öncelikle kanaldaki herhangi bir videoyu beğenmeyi, daha sonra kanala abone olmayı ve videonun açıklama kısmındaki Discord linkinden Discord'umuza katılmayı unutmayın. Bu sayede gereksinimleri karşılamış olacaksınız ve tabi gereksinimleri karşıladığınıza dair bana bir kanıt sunmalısınız ki bu da Discord'dan özelden bana bunların SS'ini atmanız gerekiyor. Bunları yapıp bana SS attıktan sonra ben de size gerekli bilgileri Discord'dan size ulaştıracağım. Mutlaka kanala abone olmayı ve Discord sunucumuza gelip Minecraft sunucumuza katılmayı unutmayın. Yavaş yavaş sizlerle birlikte burada beraber köy kuralım. Gelin köy kurmadan eğer yetişirseniz beraber burada kendi köyümüzü kurarız. Yani siz de birebir adımdan Survivor bir şekilde takip etmiş olursunuz. Her neyse, ben hala uygun bir yer aramaya devam edeceğim ve köyümüzü kurmaya çalışacağım. Siz de eğer bana yardım etmek istiyorsanız sunucumuza gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın.